Hatta geri verebilirim.
Ben serişte yapıyorsun. Kusura bakmayın.
Bakın.
Ama ben bunu dedim.
Koş koş koş. Aa! Ay, plastik surgery yaptım.
İçmiyorum.
Alışverişe Kapat.
Haydi ana.
Geldin mi kızım? Aa, günaydın herkese. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoya, güzel güne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden tost günü. Alışverişe çıkmam lazım çünkü evde gördüğünüz gibi meyve sepetinden tutun, süt, gevrek hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. O yüzden çocuklar bugün tost yiyecek. Yine legolar burada. Arya odasını topluyor. Çamaşır sepeti orada. Gördüğünüz gibi dağınıklarla günaydın. Arya, bu kıyafetler ne bu yerde? Arya. Kirli mi bunlar? Emin misin? Ama iki tanesini sen giymedin bile. Tamam, odanı topla. Plastik surgery yaptım abi. Boynum tutuldu kızlar. Okay, çocuklar tost yesin. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Evi muhtemelen böyle bırakacağım. Ve annemgile gideceğim. Kaçacağım yani oraya. Çünkü çocuklarla hiçbir şey yapılmıyor. Ben onu anladım. Bekara koca boşamak kolay gelir derler ya. Bunun çocuk versiyonu yok mu? Gerçekten zor. <laughs> Yani 3 tane pıtır çocukla evi düzenlemek inanın çok zor. Al aşkım. Tecrübe konuşuyor çünkü deniyorum. Ama işin içinden çıkamıyorum. Hani bir iki gün değil ki bu. 5 haftayı atlattık evde arkadaşlar. 5 hafta kaldı, 2 haftamız. Şükür okullar başlayacak. Ne kadar toplasak da temiz bırakmıyoruz. Çünkü neden? Hele ki dün cırt pırt cırt pırt cırt pırt içeri girdiler, dışarı çıktılar. Ben dün geceden dünden hiçbir şey anlamadım. Girip çıktılar, girip çıktılar. Tam böyle mahalle çocuğu oldu artık benimkiler. Dışarı çıkıp oynuyorlar, içeri geliyorlar falan filan derken hiçbir şey yetişemedim yani. Neyse. Çocuklar bunu yesin. Ben bir suyumu içeyim. Ondan sonra çocukları giyindirip kaçarım evden. Evet, bahçemin temizliğine bakabilirsiniz arkadaşlar. Büyük bir temizliğe ihtiyacım var.
Ama evet, direkt kapat kapıyı Ezgi. Hiç güzel canını sıkma. Hatta perdeyi de kapat. Gözden ırak olan gönülden de ırak oluyor. Görme. Kapat. Geldin mi kızım? Aferin. Bugün bahçe yok.
But look, only that one.
Evet. He, oraya da gidin, orayı da mahvedin kızım, hadi.
But no toy, no toy.
Evet aşkım. Bak kızım bebeğin saçını boyamış. Ne yaptın sen bugün bebeğin saçını?
I wash it hair, now I tie it up so it don't fall. It needs to dry.
Aferin güzel kızım. Hadi kahvaltı yapalım.
I love toast and bread.
Kahvaltı. Ha?
But you can have
Plastik surgery yaptım abi. Salonu birazcık topladım. Anca bu kadar yani. Benim şu videomu izlediyseniz sabah 8 akşam 8 benim günlük hayat rutinim, annelik rutinim benim. Salonu da topladım ama tabii derin temizlik yapamıyorum. Çocuklar 2 hafta sonra okula başlayacak. Anca o zaman derin temizliğe başlayacağım. Çocukları yolladım dışarı, yolladım böyle, yolladım, yolladım, yolladım. Dışarıda oynuyorlar. İyi alıştılar onlar da dışarı. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Çünkü bu sefer cırt pırt cırt pırt içeri giriyorlar. Bir dışarı çıkıyorlar. Yani mahvettiler anlayacağınız. Benim de boynum tutulmuş. Niye tutuldu bilmiyorum. Koş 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 Ezgi koş. <laughs> Koş koş koş. Kız. Komşu kızı da burada. Derin ben gidiyorum. Hadi bye. <laughs> Gel. Hepsi peşimden geliyor.
Was I your shoes on? Was that?
Vallahi ben kaçtım gidiyorum.
No.
Tut kahvemi. Tutmadı.
Right.
Kahvemi tutmadı kimse.
Mom, I want my football shoes. I want my football shoes.
Şu an çocuğum ben senin annen değilim. Ben komşu anneyim. Söyle komşu anne. Söyle komşu anne.
Mom, I want these ones. I'm going to see me.
Çocuğumu giyindirdim. Güzel oldu.
Mom, I want you to see me.
Hadi biz de giyindik. Tamam hadi gidelim. Saçım başım düzgün mü? İnsan içine çıkacağım şimdi.
Mom, I want my
Komşu kızı.
scooter. Right.
Kız.
Mom, I want my scooter.
Pıtırcık gel.
Mom, I want my scooter.
Hadi gidiyoruz. Hadi gel tut elimi.
I want my scooter. Yeah.
Benim bu çocuklar vallahi çok kötü.
Yeah.
Okay, bir saniye, bir saniye. Yol boyunca arkadaşlar çocuklar kendi kendilerine burada Türkçe kelimeler söylüyordu. Sonra ben kendi kendime güldüm dedim. Bunlar benim taklidimi yapıyor diye. Sonra ben dedim ki dur sizi de duyun. Derin, benim en çok evde kullandığım kelime ne?
Allah'ım ya. No.
<laughs> Ana, bir de başka bir tane daha söylüyordunuz.
Ana. Allah'ım ya.
Bir tane sonra ne dediniz? Ana.
Ana.
Başka bir tane daha vardı ya.
Allah'ım ya.
Bir de de.
Allah'ım ya. De haydi. De haydi.
Bunlar büyümüş de benim taklidimi yapıyor ya. Baktım orada biri diyor de haydi ana Allah'ım ya diye diye diye.
Mom, it's my turn. Mom, it's my turn.
Çocuğum bir şey fark ettim.
Anna, Anna, Anna.
Aynen böyle yapıyorlardı. Ana ana demek ki ne kadar çok kullanıyorsam.
Wait, is it okay here?
Neyse. Vallahi Mizgin buradaymış. Mizgin bizden önce gelmiş. Bizi kapıda karşılıyorlar.
Mom, open that door.
Benimkiler sabırsızlandı.
I am.
Kapıyı açamıyorlar bensiz. Hadi çık.
Mom, Allah'ım ya.
Allah'ım bu nasıl bir kız? He?
Thank you.
Dur dur. Hı. Allah'ım yarabbim.
Sen bugün çocukları çıplak etmişsin hep soğuk.
He he, bizim orası güllük gülistanlıktı. Sizin burada kar mı yağdı?
Olur mu hava serin?
I wanna have one.
Arya'nın trendini beğenmişler bugün.
Ben bu altını ben mi almıştım?
Tam tipi halasının tipi. Ha? Ha?
Bu altını ben mi almıştım? Bu uzun.
İşte senin takımın, aldığın takım.
Değil mi?
Ha. Şimdi birazdan size de göstereyim.
Kızıma ne güzel yakıştı.
Çok güzel oldu. Biz annemlere geldik arkadaşlar. Ondan önce de bana yeni komşu taşındı.
Taşındılar mı? Gözün aydın.
Ama bu başka. Bu o bahsettiğim komşu değil.
Nasıl bu boş?
Bunların da çocuğu var. Anlaştık, kaynaştık, Türk.
Türk mü? İyi güzel.
Ve çocukları da var pıtır pıtır böyle. Küçük Arya'dan çok küçükler. Ondan sonra ama sürekli benim eve gelip giriyor.
İyi güzel.
Çok tam karşıdaki işte o yaşlı kadının evine.
Evi nerede? Allah Allah.
Hı hı. Ondan sonra yani yeni komşularım geldi arkadaşlar.
Ha yani o eve aldılar.
And the where busy phone, this busy phone.
Aldılar. Aldılar. Bu önce bahsettiğim komşu değildi Türk. Yine bu da bunlar da Türk. Öyle arkadaşlar yani.
Derin etrafa sıçratma.
Ve tanışırım sonra kısa yani sonra kendileri de isterlerse tabii ki. Onlarla dün uğraştım ettim. Bu sabah da gittim yanlarına bir. Onlar da sevecen tatlış bir aile. O yüzden anlaşırız diye umut ediyorum. Çocukları da var. Benimkilerle oynuyorlardı. Yani güzeldi. Bayağı keyifliydi. Artık var ya şey gibi hissediyorum. Hani Nurşen yenge vardı ya bizim komşu.
E tabi yani inşallah anlaşırsınız.
Serhat'a diyorum ki ben artık diyorum akşam çayımı giderim orada içerim. Oh ne güzel mis diye.
Yaşıtınızsa olur yani.
Ben belki bir tık büyük olabilirim.
Ha iyi.
Yani yaşıtız işte, anlaşırız. Ondan sonra şey güzel oldu yani böyle hani kendimi orada yalnız hissetmedim.
Ama sevindim.
Bir anda yalnız hissetmedim. Yabancı ne kadar samimi olursan ol böyle senin insanın gibi olmuyor. Ama Türk olunca işte bir tık daha böyle sanki daha candan oluyor.
Devran gel bir üst giydirim Devran.
Anne senin buran hem rüzgarlı hem yağmurlu. Bizim orada daha rüzgar yağmur yoktu.
Allah Allah, sizin orası normalde <laughs> soğuk oluyor.
Güneşliydi, çocuklar o yüzden böyle giyindi. Bak yine geliyor benimki. Bugün tam da YouTube Shorts'a böyle bir video ekledim.
Bilmiyorum, ben görmedim.
Sürekli oturduğum anlam. Ne oldu oğlum?
Oturma.
Oturma. Bazen diyorum işte komik gibi ayakta durayım sadece. Annemlerdeyiz biliyorsunuz. Mizginler de burada. Mutlu da geldi. Video çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar çocuklardan.
İyi, videoyu bayağı küçültmüşsün sen.
Ha?
<laughs> Bayağı küçülmüş ya Batu.
Aa. Saçımı yoldun Devran. Nasıl Mutlu?
Gayet iyiyim. Çok şükür.
Seni de merak ediyorlardı.
Çalışıyorum yoğun. Tempo devam. O yüzden.
İş güç.
Görüşemiyorum. Aynen.
Annem de burada. Biz salona geçtik.
Kızım ben görmedim ki.
Oh.
Ben görmedim.
<clears throat>
Ben görmedim.
Yavrum. Bazı videolar izliyorum. Ne kadar sakin böyle aile. Benim ailem kuduruk. Çocuklardan tut yetişkinlere. Bak diğer kuduruğum da bağırıyor. Yiyin çocuğum yiyin. Rüzgar kafana ne oldu? Ne oldu kafana? Göster kafana ne oldu? Vurdun.
Kız, yes aşkım.
Çok güzel olmuş Arya. Hı.
Give me water.
Ne istiyorsun?
I want water.
Bize yazıyor masaj kremi diye ama.
Su mu? Tamam ben şöyle ayakta durayım şöyle. Hı.
Ezgi oturmasın.
Ben oturmayayım.
Ezgi bize kahve.
I want just with water.
Bak her şeyi elektronik yaptık Devran.
Mum, no more, no more.
Ama yine de benden istiyorsunuz. Ha? Annem sabah kuru yapmış arkadaşlar. Birazdan yine kalabalıklaşacağız. Baran Kemal geliyor, Döne geliyor. Onlara söyledik biraz spagetti malzemesi alsın. Spagetti de yapacağız aynı zamanda.
Kahve nerede? Numara ancak olmuştum şimdi.
Not getting it.
Tamam aşkım. Rüzgar al aşkım iç. Devran sana veriyor.
And water.
Sen de iç. Ya ben söyledim ya. Benimkiler <laughs> gerçekten su içerken birbirleriyle kim daha fazla su içecek challenge yapıyorlar.
Mom, can you press it if it goes on?
Basabilirsin çocuğum, bas. Su geliyor. Tanışırım. Dolap. Arya, Arya dolap, su. Filtreli su.
No more, no more.
Evet anneciğim. Ha, babam nereye gitti?
Ay Şeyda beni güldürdün ya.
Babam nereye gitti?
Mom, who Chocolate?
Geldim yoktu.
Mom, who finished? Mom, who finished the chocolate?
Fidan. Aşkım bitti.
No, can I?
Bakın arkadaşlar Mert ne kadar büyümüş. Mert bir kalksana, benim boyumu geçtin mi? Benim double'ım oldu. Benim double'ım oldu. Baksana kamerayı kaldırmak zorundayım. Ne kadar büyümüşsün Mert ya, biraz az büyüsen.
He's older than
Olur. Bir de tatile gidip gelmiş, iyice bronzlaşmış böyle.
taller than you.
Ya gördün mü? Sen de böyle Mert abi gibi kocaman olacaksın.
I'm big.
Big.
Bu yanmıyor. Ha şuna. Çalışmıyor sanki. Hı.
Annemin bu kahve fincan bardağı çok güzel arkadaşlar. Normalinden bir tık daha büyük. Ve tam böyle kahve severler için birebir. Bu markası da güzel. Bunlar TK Maxx'tan alınmıştı. Sonra aradık aradık aynısından bulamadık değil mi anne?
He, bulamadık ya, bunlar güzel.
Şöyle.
Fincanları çok küçük oluyor.
Evet.
Sainsbury'de var bunlar.
Aynı bu marka mı ama?
Markayı bilmiyorum ama Sainsbury'de ben gördüm.
Ama bak böyle koca kupası var büyük.
TK Maxx'ta almış.
Bunların küçükleri kalmadı.
Sainsbury'de gördüm. Ama şeyi bilmiyorum. Marka olarak aynısı mı onu bilmiyorum ama.
Aynısından. Evet. Türk kahvesi yapılsın makineden.
Bilmiyorum nerede.
Hello.
Aa.
These are the phones, so they don't film.
Ha tamam.
Beni çeke çeke rezilliğimi çekiyor ya.
Ama ben bunu dedim. Biraz önce dedim zaten çok kötü yağmur geliyor.
Evet. Ay çok pis.
Reklam gibi bir şey.
Çok kötü yağıyor.
Çok güzel yağıyor ama.
Şimdi Türkiye'dekiler diyorlardır ki ya biraz da buraya gönderin.
Ama orada şey oldu.
Biz kızlar biz seçmedik bu ülkede yaşamayı.
Bir de şemsiyeyi açmadı.
Ailem. Anne sen neden eskiden Kanada, gerçi Kanada'da çok soğuk. Şöyle Miami falan düşünmediniz, sıcak bir ülke düşünmediniz.
Miami. Keşke gidebilseydik oralara. Değil mi? Ama bilmiyordum.
Gök gürüldüyor.
Ama ben sıcağı pek sevmiyorum ya, bakma.
Mom, Mom, I can't let you can swallow this.
İşte bu dediydi ki nasıl bir, şu çamaşırlar ıslanır.
Tamam, no, don't swallow it, bite it.
Gerçi ıslanır.
Anne iyi ki minderleri buraya getirmişsin. Ya burası ıslanmıyor.
Tahmin ettim ki yağacak. Sabah
Ama çok şeydi, griydi bayağı. Nasıl yağıyor? Kapkaranlık oldunuz siz.
Mom, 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 I don't want it.
Londra'nın havası.
Yeah, but you can lick it and chew it.
Mom, I don't want it.
Rozan'ı yağmur karşılayacak.
Spit it. Onlar belki özlemiştir zaten yağmuru. Şunu kapatak mı camı?
Zaten çektiğimiz şey.
Ay ne güzel.
Aa, içeceklerimiz dışarıda kaldı.
Ama ne yapalım şimdi çıkamayız ki.
Benim çiçeğim burada nasıl?
Nerede ne dışarıda kaldı?
Oyuncaklar.
Bayağıdır görüşürüz.
Hayır bu benim içeceğim. Senin içeceğin dışarıda kaldı.
Ben bitirdim.
Ha.
Uzun oldu canım biliyorsun.
Çöpe at o zaman. Çocuk dışarıda kaldı. Neredesin? <laughs> Gelmiyor. Gelsene, bekledi ki kapıyı açıp. Açmıyorum. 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 2 saniye kapattım be. Sosyete düşkünü beyaz giyer kış günü. Bakın kızlar ne yaptım. Mecbur. Mecbur yaptım. Çünkü kızımın hiç kıyafeti kalmamış. Halalar ne güne duruyor?
Havalar böyle bir günde lazım değil mi?
Bakın şurası sıkmıyor. Çünkü iki parmağımı koyuyorum. Sıkmıyor.
Şimdi İbrahim nasıl havasına düşkün?
Hem de nasıl?
He.
Ondan sonra bak kızım bak.
Bunu kullanıyorsun değil mi teyze? Bunu açacağım.
Bakın.
Ne kızım? He he, yeni aldım bunu.
Ya.
Öbürü bitti herhalde.
Kıyafetleri ıslandı. Mizgin de hiç iki tane getirmiş, ikisini de ıslatmış. O yüzden onları çıkartıp.
Ama normalde böyle olmuyor ya, o yüzden hep iki tane getiriyorum.
Büyüdü ya artık kızım. Önlük takman lazım onları.
De ki ne, ben kızı sarstım de.
Bence sarsın.
Analı kızlı de, Arya ile birlikte kızı sarstık de, kuzdurduk de. <laughs>
Ondan sonra kurutmaya koyduk. Birazdan çıkar kurutmada kıyafetleri.
Mami, bak kızımı ne hale getirdik.
Gerçi burada var da o gün hepsini verdim kendisine.
Nasıl şey yapacağım? Bu nasıl dönecek bana? Bir gibi. Ay bunun uykusu var Ezgi abla. Ha.
Yatırım o zaman şöyle.
He öyle yatar emziksiz. Kızımı zorla zaten 3 haftada emziğe alıştırdım.
Bunlar Mustafa üstüne giydirin, ben sabah üstüne giydireyim.
Bir yaşına gelmeden bıraktırırım. Ha?
Öbür şey olana kadar.
O ne? Tövbe bismillah.
Bu rüzgarın mı şeyin kiminkiyse derinin mi?
Derinin, devranın.
Getir bunu giydirin tekrar.
Ay ay bismillah. Ya bak.
Al bebek pırtı.
<laughs> Doğum mu yaptın?
Abisinin kazağını giydirin.
<laughs> Şu çocuk elimizden ne çekti? Kızlar mutlu ama hayatından.
<laughs>
Keşke o kadar kolay.
Ha? Çocuk pırtsa. Mamiko, mamiko niye doğdun?
O kustu ya şimdi her şeyi kesin yine acıkmıştır.
Sen hala emziriyor musun yoksa şey mi? Mama mı?
Emziriyorum. İli. Böyle bu bacaklar ne?
Gülüyor. <laughs> Okay. Burada yemekler oluyor. Bulgur oluyor burada.
Dön abla yeter.
Değil mi anne?
Valla çoktandır kuru fasulye yemedik.
Bulgur yapıyor.
Canımız kuru fasulye çekti. Gerçekten güzel olur.
Ha yapıyor mu?
Güzel görünüyor. Senin kuru fasulyelerin güzel oluyor. Senin bütün yemeklerin güzel oluyor.
Sabahlar ayakta iyice demlendi.
Evet.
Ne yapayım, kuru şeylerde bıktık artık.
Evet. Ondan sonra salata köşesi.
Bundan sonra salata, işte yoğurt, kim ne yerse.
Onun yoğurt.
Allah ne verdiyse.
Çocuklara da biraz makarna haşlayacağız.
<laughs> Allah ne verdiyse yesinler, ne yapayım.
Çocuklara da biraz olmadı tereyağlı makarna yaparız sade.
Sade yapın güzel severler.
Bence
Bence de.
bence yeter teyze, çok bile bu.
Çok bile. Aynen ne kadar yemek yiyor.
Biz hep öyleyiz Mutlu.
Aynen.
Fazla yapıyoruz sonra yenilmiyor. Şey yarısından fazlası kalıyor.
İşte bu çok zaten.
Geçen mangal yaptım.
Tencere biraz şey ya zannediyoruz. Annem diyor o ne mangal diyor.
Evet. Evet. Ne az mıydı?
Kemal'e diyor.
He.
Kemal diyor hepsini bitirdiniz dedi. Yok kız bir sürü gözümüz doymuyor.
Hiç ya. Ha işte tencere, tüm tencere de kaldı biliyor musun?
İşte gözümüz doymuyor.
Çöpe gitti çünkü kimse yemedi.
Gözümüz doymuyor işte. Yapıyoruz halledeceğiz.
Açken yemek yapmayacağız.
Çünkü fazla da yemiyoruz aslında. Yapıyoruz öyle.
Açken yemek yapmayacağız.
Çoğu da kaldı ki hepsini şey az kaldı.
Aynen.
Açken yemek yapmayacağız Ezgi.
Aynen.
Açken
Döne bu aralar şey diyorlar.
Evet.
Dönenin üstüne çok gidiyorsunuz diyorlar. Gördün mü o yorumları?
Niye? Ha?
Ben de silmedim bilerek kalsın dedim.
Ne alakalı öyle yazmışlardı
Niye? Ne yapıyorsun? Ne yaptınız?
Şimdi Kemal'la uğraşıyoruz ya.
anlamadım.
Onlar da diyor ki döneye saygısızlık oluyor.
Hayır hele o gün Barangil'deki videoda hiçbir
Saygısızlar.
Ha?
şeyim yok.
Çok saygısızsınız çünkü siz.
Evet, ben de yazacaktım ki siz bilmiyor muydunuz?
Hayır, senin bir adın geçmiyor Barangil'deyken.
Hayır, anlamadı.
Alakasız bir yorumdu yani.
Dedikodumu mu yaptınız da şeye kameralara takıldı?
Hayır.
Yalnız döne bıçağı da almışsın.
Yapsak bile iyi yönde yaparız.
Ben bilmem.
Bir şey yok ki yapak.
Döne bıçağı da almışsın oğlum eline.
Anne sen anlamadın.
Şöyle elimde böyle.
Yani bak.
Böyle ne ayaksız.
Anlamadın sen. Biz dedik ki Kemal'la uğraşıyoruz ya. Mizgin orada Kemal'la uğraşıyor. Diyor işte aa diyor bak kameralara öpücük attı falan filan diyor böyle.
He, o an.
Ondan sonra uğraşıyoruz. Onlar da diyor ki siz niye diyor döneyi böyle çıldırtıyorsunuz?
Sert yorumlar var Ezgi.
Ya.
Niye? Bazısı çok seviyor, bazıları da gereksiz yorum yapıyorlar
Yok ya ben
Evet.
bana göre.
öyle takıntım yok.
Aynen.
Gereksiz.
Hiç yok yani.
Şimdi biz birbirimizi bildiğimiz için biz alınmıyoruz, gücenmiyoruz ama siz güceniyorsunuz.
Aynen öyle. Yok ya bir de şimdi şöyle bir şey var. Evin içinde senin her dediğinde, her atıyorum bittikten sonra cımbızla bir şey çektim o bitti.
Cımbızla bir şey çeksen. Aynen, aynen.
Yani bir ilişki kalmaz ki.
Aynen.
O yüzden takmayacaksın yani.
Aynen.
Ki bir şey de yok, takacak bir şey de yok. Ama bir şey denilse bile
Aynen. Valla ben kardeşimden çok şey gelinciyim, döneciyim.
Allah var.
Hepimiz öyleyiz yani.
Yeah.
Allah var.
Erkekler üçüncü sınıf
İşte onlar da bu
Bu ara Kemal'ı evden kovsam gidecek yeri yok.
şeyde.
döne, yani döne her zaman bize geliyor ki kardeşimiz de gelip gitmiyor. Ama işte bazen ilişkileri bilmediğiniz zaman ya da yeni geliyorlar, bilmiyorlar ilişkileri. Ondan sonra yanlış anlıyorlar. Neyse olur öyle şeyler. Evet biz yemeğimizi yapalım, karnımızı güzelce bir doyuralım. Ondan sonra bakarız. Neler yapıyorsak çekerim ben de biraz biraz.
Ama ben şey yapamadım.
He.
Arya. Tutacağım. Tamam otur gel.
Ben de
Kalk. Kalk. Dur rahat oturman için.
Miskin, şu hırkayı örtek mi çocuğu üstüne?
Yo yo bir şey değil. Mutlu abla az kaldı. Şeye. Gel gel.
Yeah, whose t-shirt is this?
Ha?
Whose
It's Levi's.
Yeah.
Yeah. Because her one's dirty, isn't it?
I know he's one dirty, but where's Levi's top then?
Kızım hep böyle tutuyor kardeşini. Ha?
Where's Levi's top?
Bunlar ikisi benim çocuklarım. Değil mi Arya?
Ne? Domates.
Bu da benim oğlum.
Mommy.
Güzel kokuyor, güzel buralar.
Benim 3 tane bebeğim var.
Neyse.
3. This one, this one, this one.
Karşını
My babies.
Mommy, my baby.
İki dakika var dışarı bir sigara. Bir bam dedi var demek ki buraya istemiş.
Ah, this
He. Ayşe nasıl bir şey yapıyorsun?
You come sit here.
Bir şeyi çok iyi
one.
This one.
biliyor. Hindistan cevizi yağı.
Good.
Bu hemen sür, koyun ya da şey.
Yes, you do.
Kuruyacak birazdan kıyafetleri. Tut iyice.
Dolayı biz yapmıyoruz.
Göbeğinden tut. Tamam tut. Hı.
Şey de öyle, Hindistan cevizi yağı da öyle.
Ready, can
Yes. Yavaş yavaş. Çok geldiyse ısırıp tabağa düşürebilirsin.
Alo, alo.
Sen zaten
Valla benim çocuklar iyi.
Şimdi viral olacak.
sevmiyorlar.
Bakın bu saniyeyi izleyin çünkü çok virallık bir şey söyleyecek Döne.
Da Akay'ı nasıl yetiştirdiğimle ilgili bir yorum yapma.
Hı. Hı.
Eleştirme.
Hı.
Çünkü ben senin yetiştirdiğinle yaşıyorum ve gerçekten hiç memnun değilim.
Valla keşke sen oğlum benim oğlum kadar çıkabilse.
Hey, vallahi hiç memnun değilim.
İleride göreceğim inşallah ölmezsen. Canım.
Hatta geri verebilirim.
Sen sevinçten öyle diyorsun. Kusura bakmayın.
Ezgi abla, Ezgi abla.
Şey anlamadım. Sevincinde öyle diyorsunuz.
Ya da emeklilik paranı kırışacağız.
Aynen. Ben bakıyorum çünkü sonra.
Vallahi bakıcılık parası
Vallahi.
Dur ben kendimi söyleyeyim.
isterim.
Keşke de bizimkiler de bu kadar olsa yeter.
Annem dedi ki, kızım hangi çocuğun çok yaramaz? Ben dedim ki kaynanamı doğurdu.
Şunlara bakın hele.
Gördün mü teyze, sağlı sollu dövüyorlar valla.
Sen uğraşıyorlar anne.
Pırlanta gibi çocukları almışlar.
Sen uğraşıyorlar anne.
Bak pırlantaları göstersene.
Vallahi pırlanta gibi çocukları almışlar, bir de konuşuyorlar. Görüyor musun?
Hangisi pırlanta?
Bak ikisi de pırlanta vallahi.
Anne bunlar koca görmemiş.
He, aynen.
Hangisi?
Bunlara bir tane göstermek lazım ki değerlerini bilsin.
İşte çocuk gördük, koca değil.
He canım.
Aşkım bir şaka yapıyoruz hayatım.
Biliyorum şaka yaptınız da.
Dün videoları izliyordum da öyle bir tane geldi.
Gerçekten yani şu an çocuk yetiştirmek kadar zor bir
Ben de oradan nesillenme.
Niye zor tabii canım.
şey yok yani.
Vallahi.
Ortam kötü, şey
Dönecim çok güzelmiş yalnız.
En büyük korkum o, biliyor musun?
kötü. Yani bizim zamanımızda da öyleydi ama işte biraz çocukta da olacak yani.
Gerçekten.
Hem dikkat edecek.
Tabii canım. Yani dediğin gibi çocuğun içinde olacak ama çocuk bize örnek alıyor.
Yani tabii.
Ben bir teoriyle yaklaşayım size arkadaşlar.
Anne babada ne gör? Anne babada ne görürse.
%40. Aha!
Mizgin al kızını.
Ya beni mahvetti, midem alt üst oldu ya.
Mizgin al çocuğunu. Anne peçete yok ki şimdi sileyim. Yani.
Üf.
Götür yıka.
Teori de içimde kaldı.
Islak mendil.
Şimdi anlayacağız ki.
Anlatmıyorum, vazgeçtim.
Çal kızım sıva.
Ay ne yaptın ya?
Ne yaptı?
Her tarafını kustu. Iy, ne kadar pasaklı bir kızsın sen.
Mizgin'in kızı.
Rüzgar diyecektim. Fidan.
Bir tane ne yaptı? Üstüne bir de yalayıp yutuyorsun o şey yaptı.
Niye biliyor musun? Tüm elini ağzına tıkıyor.
Koyduğu için sürekli üstüne.
Aynen.
Arkadaşlar bir önceki izlediğiniz tamamen şaka. O da niye? Bu biz şu sana taktık ya hani biz daha yeni, biz köy <laughs> yeni ve herkes 10 senedir var, biz yeni.
Köyden şehre.
Aynen. Döne de dedi ki böyle bir video izledim dedi. Onu da yap dedi Ezgi falan dedi. Ondan sonra dedik dur anneme yapalım dedik. O şekilde çektim ama annem de ne ciddiye aldı.
Ezgi abla.
Anne biraz önce izledim videoyu, annem de böyle yapıyor.
Hiç laf söyletmez oğullarına ama var ya, görüyorsun.
Sonra nasıl lafa çaktı. Ya.
Anlamadım.
Yemekte sana da öyle dedi ya şey hani çocuğumu yetiştirmek için bana bir şey söyleme işte kendi oğluna bak diye.
He.
Ezgi abla ya.
Önden önce de ne diyorduk? Biz gelinciyiz diyorduk, değil
Ezgi abla.
He değil mi?
mi?
Nasıl yeri gelince bak hemen erkekçi oldu.
Watch. Watch.
Ya hayır, şimdi bak nereye çevirdi.
Ya. Bak bak bak.
Ay kurban olayım.
Bak bak bak.
Aynen öyle.
Ay kurban olayım ben sana.
Tabii ki gelinlerim önde ama yetişme tarzında gerçekten çocuklarım mükemmel.
Gidiyor mu hiç laf söyletmez.
Hayır.
Tabii söyletmem de işte ne
Sen öyle de.
Ya hataları olduğu yerde
güzel bir şey.
Hala seni mi attı?
biliyorsunuz. Ben kızıyorum yani
Biliyorum canım.
Pis hala.
sizi destekliyorum.
Pis hala. Ben sana öğreteceğim halanın kötü niyetli olduğunu, kötü
Ama başka türlü tamamlar yani.
Laf söyletmem de oğullarıma.
niyetli hala böyle. Hala seni attı. Sevme pis hala.
Çocuğun beynine girmesene ya.
Pis hala, pis hala.
Aa!
Aman why? What happened?
Bugün artık
My toy.
What? What did she do? Come. I'm gonna have a go.
Git Mizgin'e söyle, Mizgin yapsın.
Come.
He got something.
Çocuk var ya bir ağlayınca sanki dersin dünya
Ne?
Bir de etini koparmış.
kopmuş, böyle etini koparmışsın, yolmuşsun. Halbuki öyle bir şey yok yani.
She reminds me of
Annemle Mutlu biraz çerez boşaltıyor, yerleştiriyor. Çayımızı içelim, ondan sonra kalkarız artık. Bugünlük bu kadar olsun. Yine görüşürüz yani başka diyarlarda, başka günlerde, başka videolarda inşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Hıçkırık bir çocuk uyurken nasıl hıçkırık tuttu?
Gülmekten.
Ha, gülmekten hava yuttu.
Gülmekten.
<laughs>
Hey! Kız güzellik. Kız güzellik. Çok mu güzelsin?
Bal. Bal gibi, bal gibi.
Ne Mutlu'nun dediği gibi fıstıklı profiterol olsun bu. Fıstıklı profiterol.